Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. İlk günden son güne kadar gerçekten muhteşem bir mücadele verdik. O yüzden tüm antrenörlerimizi ve takım arkadaşlarımı buradan tekrardan kutluyorum. Çok iyi bir jenerasyonumuz var. Ee, her sene umuyorum ki daha da iyi olacağız ve e, Sayın Ergin abinin de dediği gibi e, kazanamadığımız altın madalyayı umarım ilerideki senelerde e, ülkemizi gururlandırarak e, milletimize getireceğiz. E, Federasyon Başkanımız Hidayet abi ve Sayın Spor Bakanımıza da e, bizimle e, her anımızda yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyoruz. E,
Katar'da bu işi halledelim.
İnşallah, inşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Yani çok e, iyi bir kadromuz var. Dediğim gibi iyi bir jenerasyonumuz var. Ümitliyiz. Çok güzel performans gösterdik. Sizin de söylediğiniz gibi son üç dakikada e, elimizden kaçan bir kupa var ama inşallah onu ileride e, telafi edeceğiz.
Her şey için teşekkürler. Herkesin dediği gibi de bizi e, turnuvanın başından beri, öncesinden beri destek verdiğiniz için e, Spor Bakanımıza, Sayın e, Basketbol Federasyon Hidayet abimize e, çok teşekkür ediyoruz. İlk günden beri antrenmanlar dahi olsun e, bizi yalnız bırakmadılar. E, her şeyimizi izlediler, bize destek oldular. Neye ihtiyacımız varsa bizim yanımızda oldular. Burada gerçekten çok büyük bir aile olduk. E, yıllardır geliyoruz milli takımımıza, hiçbir zaman kaçırmadık. Ama gerçekten bu sene bizim için çok özeldi. Bu yaz gerçekten çok özel bir e, yazdı bizim için. Gerçekten e, oynadığımız basketboldan, e, dışarıda geçirdiğimiz vakitten, her şeyden çok zevk aldık. Bunu gerçekten e, bizden beklenen beklenti için yapmadık. Bunu gerçekten biz kendimiz için ve e, ülkenin genç çocukları ve e, büyük abilerimiz, eski bu beklen, bu başarıyı bekleyen insanlar için yaptık. E, ve bunun için gerçekten çok mutluyuz. E, biz kendimize inandık. Hocamız bize kendimize inandırdı. Kendisi inandı. E, çıktığı konuşmalarda, özgüvenli konuşmalarıyla bize gerçekten e, ilham oldu.
Bütün arkadaşların imzası var değil mi?
Herkesin imzası var tabii ki.
Bak bu bayağı,
Evet.
bayağı iyi.
Evet.
Yarınki, yarınki maçı bununla oynayabilirsiniz.
Müsabaka topu.
Oynayabiliriz.
Evet.
Ha?
Ama şeyleri siliniyor.
İdo, yarınki maçı bununla oynayalım mı?
İmzalar siliniyor ama.
Nasıl takdir edersiniz ama başka toplarımız var efendim.
İmza başka imzalar silinir.
Bunu süs diye.
Yani imzalar kaybolmasın diyorsun.
Tabii tabii imzalar korunsun yani. Yoksa maçta şey.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir de şöyle tüm takım imzalı formamızı takdim etmek istiyorum size.
Oo. Ne kadar güzel. Bu Osmani mi?
O benim. <laughs> Osman.
Alıyoruz.
Şeyde Osman.
Yedi Osman.
Bu da
Gel şöyle gel. Gel.